Dünyanın en büyük ve en uzun macera rallisine hazır mısınız? İşte o büyük gün geldi. Bugün yepyeni bir rally heyecanını daha sizlerle paylaşmaya başlıyoruz. Her türlü zor şarta rağmen yarattığı heyecan, macera ve yaşattığı dostluklarla dünyanın en büyük, en farklı, en eğlenceli, en sosyal ve en yardımsever rallisi olan Silk Road Rally, diğer bir adıyla Tuna'dan Orhun'a İpek Yolu Rallisi'ne hoş geldiniz. Rally'nin konsepti sayısal değil nitelikseldir. Katılımcılarla birebir çalışıp yol güzergahı üzerindeki ülkelerin kültürünü, coğrafyasını, mimarisini, arkeolojik eserlerini, insanını, misafirperverliğini, ne yiyip ne içtiklerini objektif bir biçimde gösterip tanıtmak, katılımcıların bu ülkeler hakkındaki bilgilerini objektif olarak güncellemelerini sağlamaktır.
Evet, 2023 Silk Road Rally'e hoş geldiniz. Gerçekten 2022'den daha farklı bir rota belirledik. Öyle ki uzun uğraşlarımız sonucunda İran ve Türkmenistan'dan gitmeyi başardık. Bu şu anlamda çok önemliydi. Biz 2022'de İran, Türkmenistan'ı denemiştik ama olmamıştı. Hazar Denizi'nden geçmiştik ve Hazar Denizi gerçekten bizim için bir kabustu. 80 saatimiz limanda, gemide geçti. Tabii o zaman Özbekistan'ı bypass etmek zorunda kaldık. Ama Türkmenistan'la, İran'dan gittikten sonra gerçekten çok güzeldi. Özellikle İran, oryantalizm, ondan sonra otantizm ve Türkmenistan'ın böyle o çölleri, cehennem kapısı falan yarışmacılarda önceden bir heyecan oluşturdu. Bu bizi de heyecanlandırdı ve böylece 2023 rallisine başladık.
Ve işte maceramız başlıyor. İlk olarak ralliye katılacak araçlardan birkaçının bakım ve giydirme işlemleriyle başlıyoruz hazırlıklarımıza. Sonra TÜVTÜRK, Türksoy logolarını araçlara yapıştırıyoruz. Bu yıl destekçi firmalar tam gaz ralliye katılacaklar ve yaklaşık 11.500 kilometre yol yapacaklar. Araçların yolculuk öncesi bakım ve kontrollerine sıra geliyor. Bu yıl Orta Asya'nın en zor etaplarında yolculuk yapacağız ve çöl etabı gerçekten zorlu ve bir o kadar da tehlikeli. Tüm bu hazırlık aşamalarının ardından nihayet Silk Road Rally'si 19 Ağustos 2023'te start alıyor. Bütün yarışmacılar bulundukları şehirlerden start aldıktan sonra Bulgaristan'a doğru yola çıktık. Bizim rotamız Avusturya, Macaristan ve Sırbistan ama bir aksilik oluyor. Macaristan'dan sonra Sırbistan sınırına yaklaşırken araçlarımızdan birisi arızalanıyor. Rally'nin olmazsa olmazı. Bu hiç hesapta yoktu. Yani bu kadar kısa zamanda olması biraz moralimizi bozuyor. Aracın elektrik aksamında problem var. Yani sürekli aküden enerji tüketiyor.
Yolda kaldık. Ondan sonra çekiciyle buraya kadar çektirdik. Bugün pazar. Ondan sonra şimdi birkaç kişiyi arayacağız. Bizim Mustafa'yı arayacağız. Halborn'daki tamircimiz Mustafa her sene arabamızı tamir eden. Ondan bir bilgi alacağız.
Emin olmak için bizim her zaman araçlarımızı kontrol eden Mustafa Usta'ya video konferansla bağlanıyoruz. Mustafa Usta görüntülü olarak bize yardımcı olmaya çalışıyor ve bunda da başarılı oluyoruz. Pandeminin hayatımıza katmış olduğu görüntülü problem çözme yöntemi artık normalimiz oldu.
Şimdi çalıştır Nadir. Şu anda çalıştı. Kutup başını mı söküyorum ben şimdi? Etmedi. Nadir. Nadir. Çalışıyor. Ama bir şey... Ha tabii şu anda kapatacağız mı? Kapat, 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 kapat. Şimdi takıyorum geri yerine. He?
Evet. Evet, tak.
Taktım. Yani şu anda gider diyorsun.
Şu anda gider, evet.
Ama şansa bağlı. Nereye kadar gider bilmiyoruz.
Doktor teşekkürler. Araba doktorumuz teşekkürler. <laughs> Neyse, gerçekten her zaman derler ya, işin erbabına soracaksın. Biz birkaç kişi aradık, her kapıdan bir ses çıktı. Ama var ya, Mustafa geçen sene de imdadımıza yetişmişti arabanın şeyine. Bu sefer de imdadına yetişti. Adamın verdiği akılla yaptık. Şimdi yolumuza devam edeceğiz umarım.
Haydi hayırlısı.
Mustafa'ya Türkiye'de ararız. Geldik Mustafa diye. Tabii diğer takımlar Sofya'ya gitmişti. Bu otellerdeydi. Biz de araba yaptık. Ertesi gün Belgrad Büyükelçimizin sağ olsun desteğiyle orada bir tamirci bulduk. Türk tamirci ve parçayı değiştirdik ve biz de Sofya'ya doğru yola çıktık.
Bu arkadaşlar da Türkiye'den gelme ve bu bizim için büyük bir kolaylık. Aracımızın sorunu giderildikten sonra Sofya'ya doğru yola çıkıyoruz. Ve akşam geç saatlerde herhangi bir sorun yaşamadan Sofya'da otelde oluyoruz. Ertesi gün Türkiye Cumhuriyeti Sofya Büyükelçiliği'nde kahvaltıda buluşuluyor. Burada küçük bir resepsiyonun ardından bugünkü start vereceğimiz Sofya'nın ünlü katedrali Alexander Nevski Katedrali'ne doğru polis eskortuyla gidiyoruz.
Sofya'nın tarihi ve güzel mimarisi eşliğinde otantik sokaklarından geçerek katedrale varıyoruz.
Ben burada şöyle, şu anda bu direksiyon beni heyecanlandırdı. Onu özellikle söyleyeyim. Yani sizin gibi bir duayen şahsiyetle bu projenin emek vermiş, bu projeye özellikle Doğu Batı İpek Yolu ile başlatıp daha sonra Tuna'dan Orhun'a haline dönüştüren sizinle böyle bir projenin bir parçası olmak. Burada da şu direksiyonu tuttuğum arabayla binlerce kilometre yolculuk Türk dünyasına, efendim Orta Doğu'nun işte İran'dan başlayıp Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan gibi coğrafyalarda tarihi kadim Türk yurtlarına gidecek olmanın bu arabayla gidin. Bunu bir at olarak düşünüyorum ben.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu arabanın hani bu taraftaki kısa bir yolculuğu dahi olsa bir parçası olmak keyif veriyor.
Burada kısa bir basın lansmanı yapıldıktan sonra start verilerek İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Bugünkü yolculuğumuz yaklaşık 7 saat sürecek. Hava güzel ve güneşli. Herkesin keyfi yerinde. İşte Kapıkule, işte vatan toprakları. Burada işlemlerimiz yapıldıktan sonra İstanbul'a doğru hareket ediyoruz.
Güzergahın üzerimizdeki etkisi olacak güneşli ve keyifli bir yolculuğun ardından nihayet akşamüstüne doğru İstanbul'a varıyoruz. İstanbul bizim için rally'nin en heyecanlı kısmını teşkil ediyor. Burada Taksim Tepebaşı Otoparkı'na araçlarımız yerleştiriliyor. Manzara muhteşem. Burası tüm araçlar için bir buluşma noktası. Tüm ekip bir yandan çok yorgunken diğer yandan da İstanbul'da olmanın o tatlı mutluluğu sarıyor içimizi. Bizler iki günü İstanbul'da olmanın sevinci ve avantajıyla geçirirken araçlarımızın da bakımları yapılıyor.
Evet, geçen sene katıldığımız araçlarımızdan birisi Touareg 2002 model. Biz bununla geçen sene bir 9000 kilometre yaptıktan sonra Bişkek'te bırakmıştık. Yaklaşık 9 ay bir Bişkek'te kaldı. Ondan sonra bu sene Temmuz ayında güzergah çalışmasını Bişkek'e uçtuk. Bunu aldık ve fazla bakım da yaptırmadık aslında, bir yağını falan değiştirdik, geldik. Bişkek, işte Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, ondan sonra İran, Türkiye'ye kadar geldik. Sonra da burada Doğuş'a teslim ettik. Öyle bir yaptılar ki sağ olsun Saffet abi ve Türk Türk'ün Genel Müdür CEO'su Kemal Ören'e teşekkür ediyoruz. Kendileri bilecekler. Arabayı 10 numara yaptılar. Ve ben yıllardan beri araba kullanırım. En güzel su, jipleri de genellikle kullandım. Ama bu tür bir organizasyonda Touareg çok farklı bir araba. Neden çok? Bu oturduğu zaman seni bir başka dünyaya götürüyor. 4 çeker, benzin ve 3000 motor. Bu arabamızla geçen sene katıldı. Bu da Mercedes C220 dizel. Bu Gürcistan'a kadar gittik. İşte bu sene Bizim Hakan'la Sefa bir maceralı şekilde o şeyden, Gürcistan'dan gittisi var.
Ve artık start zamanı. Bu sene startı İstanbul Yedikule Hisarı'ndan vereceğiz. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan klasik Mercedes kulübü de yerini aldı.
Kemal abi yine bir ikinci Silk Road Rally'de beraberiz. İpek yolunda, Yedikule Hisarı'nın önünde. İşte arabamız geçen sene bundan Akdağ'a kadar, Kazakistan'a kadar gelmiş.
Evet.
Bayağı bir Azerbaycan macerası ama bu sene Azerbaycan yok. Önce geçen seneden bir kısa özet, bir de bu seneki şeyle arabayı da yeniledik. Türk arabası.
Tabii, tabii. Geçen sene aslında oldukça zor bir sene. İlk sene olduğu için tabii birçok şeyde ilk keşfettiğimiz bir seneydi. İpek Yolu Rallisi aslında dünyanın önümüzdeki yıllarda belki en büyük, yeniden en önemli ticaret yollarından biri haline geleceğini düşündüğümüz bir yol. Bu yolda tabii bizim atalarımızın bundan binlerce yıl önce geçip geldiği bir yol. O açıdan da çok heyecanlı. Geleceğin de ticaret yolu olması açısından çok heyecanlı. Geçen sene biz ilk turumuzu ben Aktau'ya kadar, Kazakistan'a kadar giderek yapmıştım. Tabii değişik, enteresan maceralarımız olmuştu. Gürcistan'dan Azerbaycan'a geçişte, Hazar Denizi'ni gemiyle geçişimizde falan. Hakikaten enteresan. Tabii Kazakistan da çok enteresan bir coğrafya. Bu sene biraz daha uzun olacak. Her sene biraz daha uzuyor. Sonuçta da Moğolistan'a kadar olacağından eminim ben. Giderek de büyüyor ve gelişiyor. Bu seferki İran üzerinden gidecek rota daha doğru bir rota diye düşünüyorum. İran, Türkmenistan aslında bizim açımızdan da, yani Türkler açısından da biraz daha yakın olduğumuz, kültürel olarak da yakın olduğumuz ve davranış olarak da daha yakın olduğumuz bir yol. Aslında eski tarihi yolu geri gideceğiz dersek tabii ki Türkiye, İran, Türkmenistan üzerinden devam etmek lazım. Bu yol çok daha doğru.
Rally'nin gelecek açısından ki dünyanın geleceği yavaş yavaş yeniden şekilleniyor ve yeni ticaret yolları oluşuyor. Bu yeni ticaret yolları özellikle Türkiye, biliyorsunuz Türkiye'nin kuzeyinde savaşlar var. Oraların ticari bir transit yol olması zamanla doğu-batı ayrışmasından dolayı da yavaşlayacak ama Türkiye hem doğunun hem batının binlerce yıl olduğu gibi hala birleştirici ülkesi, birleştirici gücü. Dolayısıyla Türkiye bence doğuyu batıya bağlayan da bu İpek Yolu üzerindeki en kritik ve en önemli ülke diye düşünüyorum ben. Bu ülkeden de bu şekilde güzel bir çıkışla sonuçta atalarımızın doğduğu yere, yola çıktığı yere, batıya doğru geldiği noktaya gitmek tabii ki bizim için çok önemli. Onun için de her zaman sponsor olup bu yolu destekleyeceğiz ve tüm seyredenleri ve otomobil tutkunlarını da bu ralliye katılmaya davet edelim önümüzdeki sene.
Sahne hazır, konuşmalar başlıyor.
Tuna'dan Orhun'a İpek Yolu Rallisi'nin saygıdeğer düzenleyicileri ve katılımcıları. Bu heyecanlı günde aranızda olmaktan büyük bir onur duymaktayım. Dışişleri Bakanlığı İstanbul temsilcisi olarak bugün buradayım. Ancak bakanlığımız Avrupa Birliği Başkanlığı'nı da temsilen buradayım. Çünkü özellikle Avrupa Birliği Başkanlığı'nın Sayın Bakan Yardımcımız Mehmet Kemal Bozay Bey'in de selamlarını size getirmiş bulunmaktayım. Özel katkıları bulunmaktadır bu organizasyona. Doğrusu İstanbul gibi büyük bir kültür kentinde böyle güzel bir etkinliğin düzenlenmesinden çok büyük mutluluk duyuyorum. Sayın Kemal Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi İpek Yolu tarihten bugüne bir ticaret güzergahı ve rotası olarak bilinmektedir ama siz bunu bugün burada bu etkinliğinizle bir kültür yolu olarak zenginleştiriyorsunuz. Bu bakımdan çok kıymetli buluyoruz. Doğudan batıya dostlukların, el ele tutuşmanın, kültürel birlikteliğin, barışın simgesi olacak bir etkinlik olarak ben gözlemliyorum bunu.
Burada Sayın Büyükelçime, Kemal Bey'e, Melis Hanım'a ve Bulgaristan ve Kazakistan konsolosluklarına çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız çünkü bu bir takım çalışması. Bunun takım çalışması da çok önemli. Bu projede Türksoy ve bize bu imkanı sağlayan Fatih Belediyesi'ne de buradan teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda her sene bizi yalnız bırakmayan Klasik Mercedes Kulübü Türkiye'de buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten onlar da bir otomobil severler. Onlar da bizi seviyor. Biz de onları seviyoruz. Umarım bu birliktelik devam eder. Herkese çok teşekkürler.
Ve nihayet start zamanı geldi. İşte start veriliyor. Kornalar ve büyük bir coşku eşliğinde Ankara'ya doğru yola çıkıyoruz.
Esas problem neymiş tam olarak şimdi?
Büyük bir ihtimal o düğme, bir beyaz düğmesi var altında. O benzinle alakalı. O düğme aktif hale geçti mi o zaman araç benzin almıyor. Onun için de iteklemeye başlıyor. Benim tahminim ya bir kontak yaptı o düğme ama şu anda bu durumda harika çalışıyor. İnşallah yolumuza devam edeceğiz.
Süpermiş. İyi yolculuklar.
Haydi bakalım.